Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda beraber dolmalık biber yapacağız. 2 ton da yeşil kullandım arkadaşlar yaparken. Sadece ağız kısmındaki yaprak ve sapı için koyu yeşili, diğerinde de açık yeşil kullandım. Siz de istediğiniz tonlarda yeşillerinizi kullanabilirsiniz. Tığ numaram 2,5. Hazırsanız başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Bir zincir çekip halkamı sabitledim. İçerisine 6 tane sık iğne dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sık iğne doldurdum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Hepsine çift batıp arkadaşlar 12 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 11, 12. 12 tane sık iğnemi yaptım. Belirleyiciyi artık koyuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. 1, bir sık iğne yaptım arkadaşlar. İkinciye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar sıra sonuna kadar bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bir sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Son arttırmamı yapıyorum. Belirleyici üst sıraya aldım arkadaşlar. Devam ediyoruz. 1, 2, 2 sık iğne yaptım arkadaşlar. Üçüncüye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 2 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 2 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Son arttırmamı yapıyorum. Belirleyiciyi çıkarıp üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 3 sık iğne yaptım arkadaşlar. Dördüncüye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Son arttırmamı da yapıyorum. Belirleyici üst sıraya alıp devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 4 sık iğne yaptım arkadaşlar. 5.ye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Son arttırmamı yapıyorum. Belirleyiciyi sıraya alıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5 sık iğne yaptım arkadaşlar. 6.ya arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Son arttırmamı yapıyorum. Belirleyiciyi sıraya alıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 sık iğne yaptım arkadaşlar. 7.ye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Son arttırmamı da yapıyorum. Belirleyiciyi çıkarıp üst sıraya alıyorum. Şöyle sayalım arkadaşlar, kaçıncı sıradayız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. sıraya geçmişiz arkadaşlar. 9. sıra ile 14. sıra arasında toplamda 6 sıra arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 6 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan ördüm. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. sıradan itibaren başlamıştık. Belirleyicimizi de burada bırakmıştık. 9, 10, 11, 12, 13, 14. sıraya kadar 6 sıra arttırma eksiltme yapmadan ördüm. Belirleyiciyi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum.
Devam ediyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 7 sık iğne yaptım arkadaşlar. 8.ye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Son arttırmamı yapıyorum. Belirleyiciyi çıkarıp üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. 3 sıra boyunca arkadaşlar arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, 3 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan ördüm. Şöyle ipimi burada bırakmıştım. 1 2 3 sıra boyunca ördüm. Belirleyiciyi çıkarıp üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 7 sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir azaltma olacak şekilde ördüm. Son azaltmamı da yapıyorum. Belirleyiciyi üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 6 sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir azaltma yapıyorum.
Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 6 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Son azaltmamı yapıyorum. Belirleyiciyi üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 5 sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar arkadaşlar 5 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 5 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Son azaltmamı yapıyorum. Belirleyiciyi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 4 4 sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar 4 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Son azaltmamı da yapıyorum. Belirleyiciyi çıkarttım. Üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz. 1 2 3 3 sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir azaltma olacak şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 3 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Son azaltmamı da yaptım. Belirleyiciyi çıkarıyorum. Üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum. 1 2 2 sık iğne yaptım. Bir azaltma yapıyorum.
Bu sıramızda da sıra sonuna kadar 2 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar 2 sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Son azaltmamı da yaptım. Belirleyiciyi çıkarıp üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz. Bir sık iğne yapıyorum. Bir azaltma yapıyorum. Bu sıramızda da sıra sonuna kadar bir sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar bir sık iğne bir azaltma olacak şekilde devam ettim. Son azaltmamı da yapıyorum. Belirleyiciyi çıkarıyorum. Artık elyafımızı dolduralım. Evet arkadaşlar, elyafımızı doldurduk. Bu sıramızda arkadaşlar 6 tane arka arkaya azaltma yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve son azaltmayı yapıyorum. 6. İpimi uzun bırakıyorum ve çıkarıyorum. Burada arkadaşlar çok az daha elyaf dolduralım. Örgümüzün arkadaşlar şu kalan iki ilmekleri değil, içe bakan tek ilmekleri Şu şekilde alarak çekerek birleştirmesini yapacağız. İki ilmeği almıyoruz arkadaşlar. İçe bakan tek ilmeği şu şekilde alıyoruz ve dikişini yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar birleştirmesini yaptık. Şimdi biberimizin çukurunu yapacağız, orta kısmını. Ortadan batıyorum arkadaşlar. Orta kısımdan diğer orta kısımdan çıkıyorum. Bu şekilde biraz çekiyorum. Hemen bir yanından batıp ortanın bir yanından çıkıyorum. Çekiyoruz arkadaşlar biraz. Çıktığım yerin yan kısmından batıyorum. Diğer yan taraftan bu yandan girmiştik. Bu defa bu yandan çıkıyorum. Tekrar orta kısımdan batıp diğer ortadan çıkıyorum. Bu şekilde biberimizi çukurlaştırmış olduk. İpimizi arkadaşlar şu şekilde tutuyoruz. Orta kısımdan batıp buranın ortasından batıp diğer taraftan çıkıyorum ve ipimizi biraz gerdiriyoruz. Böyle getiriyorum arkadaşlar. Tekrar ortadan batıyorum. Buranın ortasından çıkıyorum. Tekrar ipimi gerdiriyorum. Bu taraftan getiriyorum. Tekrar ortadan batıyorum. Arka tarafın orta kısmından çıkıyorum. İpimi gerdiriyorum ve bu taraftan getirerek tekrar ortadan batıp arka kısmın ortasından çıkıyorum. İpimi tekrar gerdiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar biberimizin, dolmalık biberimizin şerit kısımlarını da yapmış olduk.
Yan tarafından batıyorum. Başka bir yerden çıkıyorum. Bu şekilde tamamlamış olduk. Koyu yeşil ipimi aldım. Ağız kısmındaki yuvarlak yaprağı ve sapını yapacağız şimdi. Sihirli halkamı yaptım. Bir zincir çekerek sihirli halkamı sabitliyorum. İçerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6 arkadaşlar. 6 sık iğne yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Hepsine çift batıp arkadaşlar 12 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 11 12 12 tane sık iğnemi yaptım. Belirleyicimi koyuyorum. Devam ediyorum. 1 bir sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir sık iğne bir arttırma olarak devam edeceğim. Bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne ve son arttırmamı yapıyorum. Belirleyiciyi çıkarıyorum. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Bu arkadaşlar orta kısmı şu şekilde birleştirmesini yapacağız. Şimdi arkadaşlar sapını yapalım. Sapı için arkadaşlar bir zincir çekerek ipimi sabitledim. 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. İkinci zincirin içerisine batarak sık iğne yapıyorum. Zincirlerin içerisine sık iğne yaparak devam ediyorum. 2 3 Ve 4 arkadaşlar. 4 tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. İpimi uzun bırakıp koparıyorum. Bu iki ipimizi birbirine düğümlüyoruz. Bu şekilde düğümledikten sonra bunun arkadaşlar arka kısmından ortadan batıp ortadan battım. Şu iki ipimizi orta kısımdan arka tarafa alıyoruz. Bu şekilde arka tarafa aldık. Burada kalan iplerimizi arkadaşlar birbirine düğümleyelim. Bu şekilde düğümledikten sonra uzun olan ipimizi iğnemizi takalım. İlk olarak şu fazla kalan iplerimizi tığ yardımıyla içeriye çekelim. Başka bir yerden batıyorum. Tığ yardımıyla şunları bu şekilde çektim arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar orta kısmı sabitleyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar bir ilmek buradan alıyorum biberimizden. Bir ilmek yapraktan alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar dönerek dikişini tamamlayalım. Dönerek arkadaşlar bu şekilde dikişini tamamlayalım. Bu şekilde dönerek dikişini tamamladım. Buradan batıyorum arkadaşlar. Orta kısmından Orta kısmından çıkıyorum. Bir yandan batıp arkadan çıkarıyorum. Bu şekilde buranın çukurlaşmasını sağlayacağım. Bir yandan batıp diğer yandan çıkıyorum. Ortadan çıktım. Bu taraftan batıyorum. Orta kısımdan çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar çukurlaştırdık burasını. Buradan tekrar batıp arkadaşlar başka bir yerden çıkıyorum. Buradan da batıp arkadaşlar yeşili çıktığım yerden çıkıyorum. İpimi kısaltıyorum. Bu kalan ipleri arkadaşlar birbirine düğümleyelim. Birkaç düğüm atalım. Şuna da birkaç düğüm attıktan sonra tığ yardımıyla arkadaşlar başka bir yerden batıp buradan çıkalım ve tığ yardımıyla içeriye çekelim. Bunu da arkadaşlar başka bir yerden batıyorum. Aynı yerinden çıkıp tığ yardımıyla içeriye çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar dolmalık biberimizi tamamladık. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Size oradan yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.